Herkese selamlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Daha nice bayramlara ermek dileğiyle. Bugün beş Haziran BİM kataloğunu inceliyoruz. İlk ürünümüz Dijitsu kırk üç inç yüz dokuz ekran uydu alıcılı televizyon bin iki yüz doksan dokuz T L. Philips süpürge altı yüz kırk dokuz T L. Çocuk tekerlekli okul çantası doksan dokuz T L doksan kuruş. Otomatik sıvı sabunluk elli dokuz T L doksan kuruş. Tek kişilik pike yirmi dokuz T L doksan kuruş. Çift kişilik pike otuz dört T L doksan kuruş. İkili yastık alezi on sekiz T L doksan kuruş. Silikon elyaf yastık on iki T L doksan kuruş. Polo yaka baskılı erkek tişörtleri yirmi üç T L elli kuruş. Kadın pijama takımları yirmi dokuz T L doksan kuruş. Kadın spor ayakkabıları ve erkek spor ayakkabıları otuz iki T L elli kuruş. Kadın sandaletler yirmi yedi T L doksan kuruş. Kadın plaj terlikleri dokuz T L doksan beş kuruş. Erkek plaj terlikleri ve çocuk plaj terlikleri de yine dokuz T L doksan beş kuruş. Onlu makara seti yedi T L doksan beş kuruş. Masa örtüsü on T L doksan beş kuruş. Otantik kilim minder yedi T L doksan beş kuruş. üç boyutlu saksı üç buçuk T L. Ee, burada birkaç tane daha saksı çeşitimiz var. Hepsinin ölçüsü yanında yazıyor. Nedir ölçüleri? İşte içine ne kadar, e, toprak alabiliyor. Onlar yazıyor. Mesela bir buçuk litreliği var. E, yaklaşık beş buçuk litrelik, dört litrelik ve yedi buçuk litrelik, e, haznelere sahip saksı çeşitlerimiz var burada. Ölçülerine bakıp istediğinizi alabilirsiniz. Ben fiyatlarını sayayım. Şöyle, e, en küçüğü dört T L elli kuruş. Bir büyüğü dokuz T L doksan kuruş. Şurada gördüğünüz gibi dört litrelik olan ve beş litrelik olan ise dokuz T L doksan kuruş. En büyüğü ise on dört T L elli kuruş. Kaydırak doksan dokuz T L. Mini bl-, blok oyuncak on dokuz T L doksan kuruş. Oyuncak araba altı T L doksan beş kuruş. Ve boncuk takı seti on dokuz T L doksan kuruş. Eğitici puzzle dokuz T L doksan beş kuruş. Animasyon balon seti altı T L doksan beş kuruş. Oyun hamuru mutfak seti on dokuz T L doksan kuruş. Ve İpek serisi hikaye kitapları üç T L doksan beş kuruş.
Ve geldik tencere setlerine. Harika ürünler var bu iki sayfada. Şimdi hemen onları da tanıtayım size. beş parça çelik tencere seti yüz otuz dokuz T L. yirmi altı santim çapa sahip karnıyarık tenceresi yüz on dokuz T L. Yine Emsa'nın ürünleri bunlar. üç parça granit set yüz on dokuz T L ve yirmi altı santim çapa sahip granit tava yetmiş beş T L. Diğer sayfamızda ise kırk sekiz parça on iki kişilik dekorlu yemek takımı üç yüz kırk dokuz T L. sekiz parça çelik tencere seti iki yüz doksan dokuz T L. yedi parça granit set iki yüz kırk dokuz T L. otuz parça çatal kaşık bıçak seti yüz kırk dokuz T L. Harika Emsa'nın ürünlerinin hepsini size tanıttım. Hepsi gayet uygun fiyatlı. BİM mağazalarından bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Sıradaki sayfamızda bisküvi pasta makinesi var. Şekil veriyor. yirmi altı T L doksan kuruş. altı tane, e, pasta tabağı artı bir tane de pasta servis tabağı otuz dokuz T L doksan kuruş. Tekli meşrubat bardağı dört T L elli kuruş. Sunum şişeleri bir T L doksan beş kuruş. Şeffaf kapaklı sürahi on üç T L doksan beş kuruş. Plastik kapaklı borcam yirmi iki T L elli kuruş. Yine plastik kapaklı borcam tencere on dört T L doksan beş kuruş. Bunlar geçen hafta, e, şok mağazalarına gelmişti. Bu sefer de BİM mağazalarına geldi. Lüks seramik üçlü tabak otuz dokuz T L doksan kuruş. Dondurmalık tekli iki T L yetmiş beş kuruş. Erzak kabı yedi T L doksan beş kuruş. Kapaklı mega kase dokuz T L doksan beş kuruş ve ekmeklik yirmi dört T L elli kuruş. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık.